Ender Bey'e haber mi verseydik?
Ne zamandan beri Ender Bey'den izin alıyoruz?
Yok estağfurullah Beril Hanım, ondan değil de sabah kendisi konuş.
Çok korkuyorsan anahtarları ver, ben kendim giderim.
Buyurun. Nereye emredersiniz?
Sen çık yola, tarif edeceğim. Geldik, durabilirsin burası.
Fazla vaktim yok. Nedir bu kadar acil olan?
Gel. Evet. Cevap bekliyorum. Ne diyorsun?
Hangi konuda?
Akşam konuştuğumuz konuda. Şu yalancı şahit meselesi. Yardım edecek misin onu bulmama?
Ne yapacaksın onu bulup?
Orası seni ilgilendirmez.
O zaman sana yardımcı olamayacağım. Üzgünüm.
Niye yalan söyledin? Kim istedi bunu senden? Ne karşılığında?
Bunu soracağım ona. Yani kaybettiklerimin, bana yaptıklarının hesabını soracağım. Tamam mı? Araştıracak mısın kim olduğunu?
Bak, dün akşam da söylediğim gibi ben bunu zaten araştırdım. Ama görgü şahidinin kimliği dava dosyasında yok maalesef. Emniyetin arşivinde gizli bir dosyada saklı.
Biliyoruz bütün bunları. Öğrenmenin başka bir yoluna bakacaktın.
Baktım. Bu sabah bir hocamı aradım hatta. Arşive girmenin başka bir yolu var mıdır diye ama yok. Yasal bir yolu yok maalesef.
Yasalı yoksa yasa dışı bir yol bakarız biz de.
Yasa dışı mı? Dağhan! Dağhan! Dur bir dakika. Dağhan! Dağhan! Nereye gidiyorsun ya? Ne yapacaksın? Bir dakika Dağhan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.